Buraya girebilirim. Bu eve girip kendime birkaç kıyafet, birkaç yiyecek almam lazım. Çok acıktım. Sonra da buradan gitmeliyim. Yoksa yakalanacağım. Nasıl açacağım burayı? Buradan kendime birkaç yiyecek, birkaç kıyafet çalmam lazım. Yoksa polislere yakalanacağım. Ama buraya nasıl gireceğim ki? Yok, ben buradan giremeyeceğim. Yan tarafta bir inşaat var. O inşaattan buraya tırmanabilirim. Buraya çıkabilirim. Evet, inşaattan çıkayım. Evet.
Örümceğin böyle sahibi de olduk.
Ne gördün orada anneciğim?
Bak bebek örümcek.
Aa, duvarda örümcek gidiyor. Bakar mısınız? Çok tatlı. Nereden gördün sen bu?
Bebek örümcek.
Hadi gel.
Anne babası
AliNecati, bütün boyamalarını yapmamışsın ama bak burada daha eksikler var. Sen duvardaki örümcekle uğraşıyorsun. Hadi.
ama küçük örümcek de ona bakacağım.
Aa, bu çok güzel olmuş. Bunu kim yaptı?
Anne sen de bir de yapmıştık ya.
Evet, aferin sana.
Bak portakal suyu. Portakal suyu yapsana.
Evet, portakal suyu.
Bebek su. Bebek örümcek niye öyle tablonun üstüne gitti?
Evet, örümcek tırmanıyor arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Bizim duvarda.
Bakın bakın.
Arkadaşlar biz bugün AliNecati ile boyama yapacağız. Çıkartma yapacağız. Çok güzel.
Evet hiç bunu bu.
Hadi çıkar bakayım pastel boyalarımızı.
Anne hiç bunu yap. Anne hiç bunu yapmamıştık.
Hadi onu yapalım. Bundan çıkartalım, onu yapalım. Hadi bundan çıkar, buna yapalım. Olur mu?
Buradan girebilirim sanırım. Buradan girebilirim sanırım. Umarım kapı kilitli değildir. Evet. Sonunda girdim. Kapıyı şimdi kapatayım. Geri de buradan kaçabilirim. İnşallah evde kimse yoktur. Burada da bir ev var. Acaba evde kimse var mı? Olamaz. Cam. Hayır, açılmıyor bu kapı. Yapmalıyım. Kimseye görünmeden inmeliyim. Kimseye görünmeden inmem lazım.
Evet. Kimse yok. Çok sessiz olmam lazım. Kendime bir ayakkabı, bir pantolon, bir kıyafet, bir şeyler bulmam lazım. Çok acıktım, biraz yiyecek bulup buradan gitmem lazım. Yakalanmamam lazım. Aa! Kapı açık. Çok şanslıyım. <laughs> İçeride kimse var mı acaba? Acaba evde kimse var mı? Aynaymış ya. Ayna. Aynaymış, kendimden korktum. Kendimden korktum ya.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar bak. Ali.
Ne?
Arkadaşlar duydunuz mu?
Efendim.
Dur. Bir ses geliyor sanki.
Evet, evin içindeyim. Öncelikle kendime bir çanta, bir şey bulmam lazım. Bir torba, bir şeyler bulmam lazım. Burası mutfak. Sanırım evde de kimse yok. Aa, burada bir poşet var. Çalacağım şeyleri bununla götürebilirim. Evet. Karnım da çok acıktı ya. Neyse. Önce pantol vesaire onları halledeyim de yemek işini sonra hallederim. İçeride biri var. Ev sahipleri evde. Kapı da kapalı. Onlar beni fark etmeden hemen hızlı davranıp şu pantolonu, kıyafetleri alıp gitmem gerekiyor. Yatak odası burası. Kimi görür? Kendime bir ayakkabı bulmam lazım. Gerekiyor. Sessiz.
Ali Necati.
Ne?
Bir ses geliyor bak bak.
Bebeğe elbise soyuyor.
Ali bir ses var şurada. Açma açma açma. Açma dur arkadaşlar, şu anda biz evde tekiz Ali ile. Baban da yok. Ne yapacağız şimdi?
Ama bebek örümcek kaydı.
Bebek örümceği boş ver anneciğim, içeriden ses geliyor bak bak. Dur dur dur. Bir dakika. AliNecati sakin ol. Sanki bir ses var bak. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Ali sakın çıkma. Ali sakın çıkma odadan.
Anne sesi duymaya çalışıyorum. Duyamıyorum ben.
Duydun mu?
Daha duydu, daha ses yapmadı.
Ben duyuyorum, gel.
Bebeğe.
Yanıma gel.
Tamam.
Yanıma gel. Yanıma gel. Gel yanıma otur. <gasps> Arkadaşlar biz AliNecati ile size boyama yapıyorduk. Birden sesler gelmeye başladı şu anda. AliNecati bak.
Duyuyor musun? Dur, yanımda dur, gitme bir yere, sakın kapıyı açma.
Anne sesi duymaya çalışıyorum.
O zaman sessiz oturalım, bizim sesimizi duymasın. Evimize hırsız girdi şu anda.
Evet
Çok sessiz ol.
aslında her hırsız dermişti bu hırsız.
Her sessiz olalım.
Hırsız hırsız.
Hemen babanı arayalım. Gel.
Onun yanında olabilir.
Gel, gel yanıma otur, kapıyı kapat, kilitleyelim. Dur kapıyı kilitleyelim.
Ben kapıyı kilitleyeyim.
Dur, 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 ben kilitlerim. Yavaş sen. Sen kilitleyemezsin anneciğim, dur.
Çok hızlı kilitleyeyim ben ama.
Dur, dur. Kilidi kapattım.
İşte.
Tamam, kilitledim. Kilitledim. AliNecati, arkadaşlar duydunuz mu sesleri siz de? Ben duyuyorum.
Anne onlar da duydu.
Duydular değil mi? Hadi hemen babanı arayalım, ver. Ver, ver, ver telefon. Bak. Duydun mu? Ay sessiz ol.
Anne.
Ali yanıma otur, korkuyorum.
Anne yok anne yok gitmeyeceğim.
Ali buraya gel. Gitme sakın, çok korkarım.
Gitmeyeceğim içeri.
Gel buraya, kilitledim kapıyı, gel.
Böyle yapayım dedim.
Kilitli kilitli.
Aa, ayakkabı orada. Hemen ayakkabıyı da alayım. Oo, çok şanslıyım ya. Ayakkabı da yeni. Bunlar benim işimi görür. Bu kıyafetlerle beni tanımazlar dışarıda. Allah'ım! Burada şekerlemeler de var. Neyse şunları da alayım bari. Çok acıktım. Yolda yerim en azından ya. Haribo, Fruity Balls. Güzel. Bir Haribo daha. Bir Haribo daha. Oh. Şunu da alayım. Bunlar da ev sahibinin çocuğuna kalsın. Bunlar yeter bana. Laptoplar falan var ama hayır. Benim önce kendimi kurtarmam lazım. Ben adi bir hırsız değilim. Hapishaneden kaçtım. Kendimi kurtarmam lazım. Kılık değiştirmem lazım. Karnımı doyurmam lazım. Gidiyorum artık. Aman tanrım, bir ses geliyor. Eve birileri geliyor sanırım. Hemen çıkmam lazım. Hemen kaçmam lazım.
Sen hırsızı gördün mü kapının arasından?
Evet, evet.
Nasıldı?
Şuraya bir baktım. Bir şeyler çalıyordu.
Hey, ne çalıyordu?
Bir ayakkabı, bir benim abucu, bu karnı acıkmış.
Hey, senin abur cuburlarını keşke alsa sadece. Ya içeriden her şeyimizi, bilgisayarımızı, televizyonumuzu.
Ha keşke bir tane abur cubur alsaydı.
Ay bilmiyorum ki ne aldığını. İnşallah polis yetişir. Dur polisi arayalım önce, sonra babanı arayalım. Bir dakika AliNecati, hemen polisi arıyorum ben.
Anne ama polis adres kalır.
Dur, polisler daha çabuk gelir belki anneciğim. Baban bugün nereye? Babam bugün biraz uzağa gitti. Önce polisi arayalım.
112 hemen. Hemen polis 155 miydi? 112 miydi? Unuttum stresten. Arkadaşlar şu anda evimize bir hırsız girdi. Biz AliNecati ile tam size çekim yapıyorduk.
Anne bence 11, 10, 15.
Tamam hemen arıyorum. Dur bir dakika. Alo. Alo merhabalar. Bizim evimize hırsız girdi. Garip garip sesler duyuyoruz biz içeriden. Lütfen adresi veriyorum hemen gelin. Evet. Evet evet. 2775 sokak. Evet. Hemen gelin. Eşim de evde yok. Çocuğumla birlikteyiz. Kapıyı kilitledik. Biz üstümüze, hırsız bizim yanımızda değil şu anda ama içeride sesler var. Oğlum gördü kapının arasından. Gördün değil mi AliNecati?
Evet anne gördüm.
Tamam hemen bekliyoruz. Lütfen bir ekip yollayın buraya. Çok korkuyoruz, oğlumla tek başımızayız. Ali polisler geliyor. Şimdi babanı arayalım. Şimdi hemen babanı arıyoruz. Babanı arayalım. Hemen babanı arıyorum. Ha, ses geliyor gene.
Anne gidiyor.
Ses geliyor. Ses geliyor.
Gidiyor bence.
Hemen.
Anne bence dama çıkıyor.
Hemen babanı arıyorum.
Dama çıkıyor.
Hemen babanı arayalım dur. Korkma sakın.
Efendim aşkım.
Aşkım. Biz AliNecati ile video çekiyorduk şu anda. İçeriden sesler geliyor. AliNecati kapının arasından baktı.
Evet ama hırsız nerede baba?
Hırsız var şu anda. Polisi aradık.
Kedi falan olmasın ya.
Hırsız.
Rüzgar olmasın.
Hayır hayır. AliNecati ile kapının arasından baktık. Eline bir tane poşet almış, bir sürü eşyalar dolduruyordu. Polisi aradık, geliyor.
Tamam.
Evet ama baba.
Tamam tamam tamam. Sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun.
Baba.
Beni dinleyin. Şimdi beni dinleyin. Sakin olun. Tamam mı?
Tamam.
Ben eve çok yakınım zaten.
Tamam.
Tamam mı?
Çok korkuyoruz.
Siz hırsıza belli etmeden dışarıya doğru çıkın. Kendinizi dışarıya atın.
Ama bilmiyorum.
Kapıyı da kapatın.
Tamam. Tamam.
Kapıyı kapatın çıkın çabuk.
Kilitledik biz kendimizi odaya.
Ama sessiz görünmeyin.
Odadayız şu an.
Tamam. Siz hırsıza görünmeden odadan çıkın.
Baba odadayız.
Evin dışına çıkın çabuk.
Baba odadayız.
Evet mavi odadayız doğru.
Ama baba hırsız nerede?
Tamam. Bak hırsıza görünmeden sessizce dışarıya çıkın. Tamam mı?
Tamam tamam hemen çıkıyoruz.
Hadi hadi.
Hemen çıkıyoruz.
Ben de çok yakınım zaten hadi.
Tamam tamam polisi de aradım.
Hadi hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Tamam tamam hemen geliyorum. Hadi bay bay.
Baba polisi de aradık.
Tamam oğlum tamam hadi.
Aliş. Aliş baban sessizce dışarı çıkın diyor. Ben çok korkuyorum ya oradaysa bize bir şey yaparsa, gel oğlum.
Duymadan gidiyor.
Bir dakika kapının kilidini açayım üstten. Dur kilidi açmam lazım. Heh, kilidi açtım. Aliş dur. Dur sessiz olalım. Ali bak.
Ev sahibi gelmeden gitmeliyim. Birileri var. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kaçmam gerekiyor.
Anneciğim yanımdan ayrılma. Dur anneciğim yanımdan ayrılma.
Bir şey yok.
Sakın. Sakın yanımdan ayrılma. Çabuk. Koş Ali. Ali.
Anne.
Giy terliklerini. Giy terliklerini.
Anne de. Tamam.
Çabuk. Çabuk anneciğim.
Anne çok korkuyorum.
Korkma korkma ben buradayım çabuk. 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 Galiba gitmiş baksana. Sesi soluğu yok, çık. Çık dışarı, çık kaç. Dışarı kaç. Dışarı kaç.
Ah anne.
Kaç.
Anne babam ne yapmış?
Baban geliyor mu? Aha, baban geliyor koş. Aşkım.
Baba.
Ay.
Oh, ne oldu ya?
Çok korkuyorum.
Hırsız geldi.
Sorma biz AliNecati ile video çekelim dedik, tam açtık. Bir de baktım ki hırsızın sesi geliyor.
Hırsız var.
Hadi ya.
Ben ilk önce sen zannettim, anahtarınla girdin zannettim. Ali Necati kapının arasından bir baktı.
Yok aşkım yok.
Simsiyah giyinmiş bir adam.
Ben anahtarımı bile almadım ki.
Ay ben kapıyı üstüne kilitledim şu anda. Şu anda kapıyı kilitledim.
Anahtarı ver bana. Polisi aradın mı?
Aradım aradım geliyor, yoldalar. Arkadaşlar şu anda biz hırsız nerede bilmiyoruz. Bir bakalım istersen.
Şimdi ben girip bakacağım aşkım.
Sen bak Ali gel biz burada bakalım.
Ali sen burada bekle oğlum, tamam mı?
Sen önden git, ben korkuyorum.
Sen bekle.
Ali Necati gel yanıma.
Annenin yanında bekle. Sen annene sahip çık.
Gel bebeğim. Gel. Hemen seni aradık, polisleri aradık ama biz boyama yapıyorduk. Bilmiyorum kaç dakikadır oradaydık. Bekleyelim.
Orada kalın.
Ali.
Aa, şuraya bak.
Ali korkma gel anneciğim.
Anne şuradan bak.
Gel yavaş yavaş arkasından. İçeride kimse yok, biz çıktık. Kimse yoktu evet, bilmiyorum ki biz içeriden direkt çıktık ama kimse yok galiba. Kapı açıktı çıkarken.
O zaman hırsız gitti.
Bilmiyorum nereden gitti. Bak bu inşaattan mı girdi, ne yaptı? Bak çok yakın oralar birbirine.
Aa.
Ay gel bir bakalım nelerimizi almış. Gördüğünüz gibi boyama yaparken eve hırsız girdi. Biz şimdi gideceğiz, neler aldı neler etti kontrol edeceğiz.
Gel kucağıma.
Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Bugün hırsızı inşallah yakalayacak polisler şimdi. AliNecati 001 Instagram adresimizi, Ali Necati ve babası YouTube kanalımızı da takip etmeyi unutmayın.
Bir şey söyle. Unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Bir şey söylemek ister misin?
Sen de bir şey söylemek ister misin?
Sizleri çok seviyoruz.
Korktun mu?
Kendinize iyi bakın. <laughs>
Ha?
Ali Necati şu an korktu
Korktum korktum.
Biraz olay şokunda.
arkadaşlar. Evet.
Sakinleştireceğiz onu.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.